Al bak. İstanbul'da ne kadar mafya şubu varsa hepsinin elinde bu afiş.
Hı.
Topçuoğlu başına ödül koymuş.
Serhat bir şey diyeyim mi? Yalnız senin burun biraz daha büyük çıkmış burada.
Bana da öyle geldi ya sanki. Ha?
Daha iyi fotoğraflarım vardı. Bilseydim Topçuoğlu'nu onlardan yollardım.
Ulan ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz ya?
Yeni bir şey değil ki bu Hamido. Yalnız ben çok bozuldum şimdi. Ne yani benim kellemin değeri bir milyoncuk muymuş?
Vallahi ben de bozuldum ha. Hani Nazmi'nin resmi, hani benim resmim? Böyle bir üçümüz yan yana olsak üç silahşörler hesabı. Ayıp ya.
Yok yapacaklarmış da kardeşim senin böyle bikinili bir fotoğrafını bulamamışlar ondan.
Vuracağım ağzına yakındır ha.
La havle ve la kuvvete. Ulan siz ne manyak heriflersiniz ya. Ben sizden fazla endişeleniyorum. Kalkıp haber veriyorum. Sizin <laughs> değil be.
Madem o kadar umrunda gidip Topçuoğlu'nu alsana Hamido.
Neyle suçlayacağım? Serhat'ı arıyormuşsun. Başına ödül koymuşsun diye. Saçma. Tövbe.
Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk Muzaffer. Nasılsın aslanım?
Sağlığınıza duacıyız müdürüm. Eşiniz hanımefendi nasıllar?
İyi, çok iyi.
Bir gün lokalimize teşrif etsinler müdürüm.
İnşallah.
Bir arzunuz, isteğiniz var mı?
Yok hayır. Biz de kalkıyorduk zaten. Sağ ol.
Görüşürüz müdürüm.
Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Bana bakın. Bu size son uyarım. Yediğiniz herzelerden haberim yok zannetmeyin. Ortalık kan gölüne dönsün istemiyorum. Etrafta fazla dolaşmayın. Anlaşıldı mı?
Hmm, anladık.